Gong Çalmadan'dan herkese merhaba. ABD piyasaları faiz indirimi beklentilerinin artmasıyla devam eden iyimserliğe ek olarak teknoloji sektörü hisselerinde yoğunlaşan alımlarla Şükran Günü tatili öncesinde pozitif seyiri izledi. Makro veriler cephesinde dün haftalık işsizlik maaşı başvuruları ve dayanıklı mal siparişleri verilerini takip ettik. 22 Kasım'da sona eren haftada işsizlik başvuruları 6.000 düşerek 216.000 ile beklentinin altında gerçekleşti. Verideki görünüm işverenlerin yeni işe alımları geri çekerken hala çoğunlukla mevcut çalışanlarla devam ettiğini gösteriyor. Diğer yandan Amerika'da dayanıklı mallara yönelik siparişlerin tutarı ise Eylül'de bir önceki aya kıyasla %0,5 artarak 313,7 milyar dolara çıktı. Bu dönemde piyasa beklentilerine paralel artış kaydeden dayanıklı mal siparişlerinin tutarı da Ağustos'ta %3 artmıştı. Verilerdeki genel görünümün reel ekonomide karşıt rüzgarların söz konusu olduğunu ortaya koymasının etkisiyle Aralık ayı FOMC toplantısında 25 baz puanlık faiz indirimi yapılmaması için hiçbir unsur olmadığını vurgulaması risk algısının güçlü seyrini sürdürmesinde etkili oldu. Öyle ki hisse senetleri ay başındaki aşırı değerlenmiş teknoloji hisselerine dair kaygıların sert bir geri çekilmesiyle tetiklenmesinden sonra yeniden momentum kazanıyor. Duyarlılık o zamandan beri FED yetkililerinin güvercin tondaki açıklamalarının Aralık ayı faiz indirimi beklentilerini yeniden canlandırmasıyla iyileşmiş durumda. Bu beklentiler Başkan Trump'ın daha düşük faiz istemiyle uyumlu gördüğü Beyaz Saray Ulusal Ekonomi Konseyi Direktörü'nün bir sonraki FED Başkanlığı için önde gelen aday olarak öne çıkmasının ardından daha da güçlendi. Bu çerçevede Aralık ayı FOMC toplantısında Fed'in 25 baz puanlık faiz indirimine gideceği yönündeki beklenti de %79,5 seviyesinde bulunuyor. Asya tarafına bakacak olursak bu sabah teknoloji hisselerindeki toparlanmanın desteğiyle Amerika'daki yükselişi takip ederek Hindistan'ın Nifty 50 endeksi gün içinde rekor seviyeye ulaştı. Çin'de sanayi sektörünün karlılığı Ekim ayında %5,5 düşerek son 5 ayın en kötü performansını gösterdi. ABD vadelerine baktığımızda ise bu sabah hafif pozitif seyir izlediğini takip ediyoruz. Yurt içi tarafta ise önümüzdeki hafta açıklanacak olan Kasım ayı enflasyon verisi öncesi yurt içi piyasalarda yatay seyir hakimken dün Merkez Bankası Başkanı Sayın Karahan'ın açıklamalarını takip ettik. Başkan Karahan hissedilen enflasyonun özellikle gıda ve kira kaynaklı olduğunu belirterek kira artışlarının %4'ün altına gerilediğini ve konut arzındaki artışın enflasyondaki düşüşü destekleyeceğini söyledi. Uzun vadeli faizlerin Merkez Bankası kararlarından ziyade enflasyon beklentileri tarafından belirlendiğini vurgulayan Karahan, politika faizi düşerse piyasa faizleri düşer algısı her zaman doğru değil, beklentiler bozulursa faizler artabilir şeklinde konuştu. Mevcut talep koşullarının dezenflasyon süreciyle uyumlu olduğuna dikkat çeken Karahan, tüketim malları ithalatının gerilediğini, hizmet Üretim endeksinin yatay seyrettiğini belirterek ciddi bir dengelenme söz konusu ifadelerini kullandı. Enflasyona yönelik iyimserlik ve faiz indirimlerinin büyüklüğünün yeniden ayarlanabileceğine dair beklentilerle endeksin güne pozitif bir başlangıç yapacağını tahmin ediyoruz. Yurt içinde bugün ekonomik güven endeksi ve dış ticaret dengesiyle işsizlik maaşı başvuruları takip edilecek. Herkese iyi seanslar.